İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile devam edelim mi efendim? Bakın, belediye Fatih'te bulunan Aksaray Otogarı'nın ruhsatını iptal ettiremeyince giriş ve çıkışını yol çalışması gerekçesiyle kapattı. İşte otobüsler kazılan o hendekler nedeniyle otogara giremediler. Otogar çalışanları da bu yaşananlara tepkililer tabii.
Şu anda hiçbir belge göstermeden tamamen e, biz yaptık oldu mantığıyla şu an terminal önünü kapatıyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi otogarın işletme ruhsatını iptal ettirmeye çalıştı. Başarılı olamayınca kazı bahanesiyle otogarı kullanılamaz hale getirdi. İstanbul Fatih'te bulunan Aksaray Emniyet Otogarı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hedefinde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi otogarın ruhsatını iptal ettirmek için dava açtı. Ancak mahkeme İ B B aleyhinde karar verince ortalık karıştı.
Ne, hangi ne çalışması yapacaksınız burada? Hani yolu niye kapatıyorsunuz? Ben avukatıyım şirketin. Siz kimsiniz? Ben terminalden sorumluyum.
Yol çalışmasını bahane ederek terminalin giriş ve çıkışlarına hendek kazdı.
Evet, şu an gelen zabıta kalabalığını gösteriyorum şu an.
Yapılanlar bununla da kalmadı. Otogarın önüne yaklaşık iki yüz zabıta gönderdi.
Hop, terminal etrafı karıştı şu anda. Şu an karışıklık çıktı. Terminal etrafı tepki gösteriyor şu anda.
Yaşananlara tepki gösteren otogar çalışanları bir an önce otogarın açılarak işlerine dönmek istiyor.